Bom dia, iyi günler herkese, iyi günler. Bugün Brezilya'da Türkler neden Brezilya'ya yerleşmek isteyip orada yaşamak istiyorlar, iş kurmak istiyorlar? Onun hakkında konuşma yapacağım. Şu anda ben Paris'teyim. Şu anda Paris'te La Tour Eiffel'in yanındayım. Neyse, bom dia, hoje eu vou falar porque os turcos querem viver no Brasil. Por isso que eu vou falar. Hem biraz Türkçe, biraz Portekizce konuşacağım. Şimdi hemen konuya giriyoruz. Türkler neden son yıllarda Brezilya'ya yerleşmek isteyip orada çalışma, orada yaşamak istiyorlar, bunu deniyorlar. Bunun sebebi bu birincisi, ilk olarak tabii ki Brezilya'ya Türk pasaportlarına herhangi bir zorluk yok. Yani Türk pasaportunu alıyorsun, bir de şeyi alıyorsun, gidiş dönüş biletini, daha başka kıl tüy istemiyorlar sizden. Yani yok banka dekontunu getir, yok en az bir senelik güzel bir maaşlı işte çalışmış olman gerekiyor. Yani Avrupa'ya gidenler için, gitmek isteyenler, vize almak isteyenler için böyle bir şey yok. Direkt Türk pasaportunu getir, ondan sonra gidiş dönüş biletini al, yetiyor. Bu kadar. Şimdi hemen Portekizce'ye çevireyim. Porque os turcos vivem no Brasil? Porque primeiro o Brasil não precisa visa para os turcos, para passaporte turcos. Os turcos sem vista pode entrar ao Brasil tranquilamente, facilmente. Mas a Europa, para a Europa precisa vista para o passaporte turco. Por isso os turcos gostam de viajar, viver ao Brasil. İkinci olarak Brezilya'daki büyük bir ülke, çok büyük, özgür bir ülke. Yani orada şöyle özgür dediysem yani ya kadına baktın, yan baktın, şöyle baktın, böyle baktın, o olayları yok. Yani aksine kadınlar orada nüfusu çok olduğu için kadınların daha çok kadınlar erkeklere asılıyor genelde orada. Sokakta falan vesaire. Bu yüzden yani Türk erkekleri yalnız, özellikle yalnız Türk erkekleri ve emekli olmuş yalnız yaşayan erkekler Brezilya'ya gidip orada yaşamayı tercih ediyorlar. Şöyle çekeyim de fazla şey olmasın. Ondan sonra segunda coisa para os turcos que preferem viver na Turquia, porque o Turquia, o Brasil é muito liberdade, o país muito grande, é muita liberdade.
Então, não tem problema que você olha a mulher para isso brigar, não tem problema no Brasil. Ao contrário, as mulheres gostam de os homens estrangeiros que olham ocupado de mulheres brasileiras. Por isso os turcos, homens turcos, gostam muito para viver no Brasil. Yani şimdi biri ver dedik, iki dedik. Üçüncüsü de Brezilya'da çok kolay iş kurulabiliyor, iş yapabiliyorsun. Yani şu kağıdı getir, bu kağıdı getire gerek yok. Direkt sana ev mal sahibiyle anlaştığın zaman <clears throat> gidiyorsunuz notere. İşte mal sahibi diyor ki bu şahıs benim hostelimi, barımı veya restorantımı bir sene boyunca işletecektir. Kendisiyle anlaştım. Şu fiyata anlaştım. İki tarafta tamam mı? Kabul ediyor mu? Evet. Tamam. Noter damgaya vuruyor, iş bitiyor. İki tarafa da birer birer kağıt belge veriyor damgalı. Yani iş bitmiş oluyor. Yok o şu evrağı getir, bu evrağı getir. Öyle şeyler fazla yok. Yani rahat, kolayca mal sahibiyle anlaştığın zaman kolayca iş yeri işletebiliyorsun. Troisième coisa, os turcos quando querem fazer comércio, não tem muito complicado, não tem muitas proceduras para fazer comércio. Pode dar dono de um hostel ou dono de um bar, restaurante, como para a escritório. Então, os dois que concordam, pode assinatura, pode acorda, pode tudo facilmente, ok. Então, por isso também os turcos gostam para fazer facilmente comércio, por isso prefere viver no Brasil também. Şimdi üç şey söyledik şimdiye kadar. Ne dedik? Birincisi, <clears throat> Brezilya vize istemiyor Türklerden. 3 ay turistik, 3 ay pasaportta kalabiliyorsun. Artı 3 ay daha uzatabiliyorsun. İkinci olarak bayanlar olsun, şey olsun, bayağı orada yalnız bayanlar var. Ve de orada herhangi böyle şey yok yani, tabu yok. Bayanlar hakkında böyle yok yanlış baktın, şöyle baktın, böyle baktın olayı yok. Özgürlük var bayanlarda, bayağı özgürlük var. O yüzden de Türk erkekleri genelde yalnız Türk erkekleri tercih ediyor Brezilya'yı. Üçüncü olarak da ne demiştik? İş kurmak isteyenler, ufak tefek iş yapmak isteyenler, ticaret yapmak isteyenler için her şey çok basite indirilmiş. Mal sahibiyle anlaştığın zaman notere gidiyorsunuz. Noterde iş bitmiş oluyor. Öyle fazla bir evrak falan istenmiyor. Agora Evet, ben de şöyle yaparsak belki Eyfel'i de göstermiş oluruz. Yani ben de çok özledim Brezilya'yı. Yakında gideceğim ben de. Şu andaki işlerimi yoluna koymaya çalışıyorum. Bir süreliğine de İstanbul'a gideceğim. Orada bazı işlerimi hallettikten sonra doğru ver elini Brezilya. Bu şekilde böyle yapalım. Yani daha sonra sizlere tekrar bilgiler vereceğim. Şimdilik bu kadar. Brezilya şu anda Türkler için büyük bir şey oldu. Umut kapısı oldu. Ya ben geçen gördüm ya, Facebook'ta gördüm. Adam diyor ben Gürcistan'a nasıl iltica yapabilirim? Bulgaristan'a nasıl iltica yapabilirim? Romanya'ya nasıl yerleşebilirim? Ya kardeşim, bunlar eskiden bize, bu Gürcüler eskiden bize hasta bakıcılarımızı, hasta yaşlılarımızı, hastalarımızı bakmak için geliyorlardı, iş aramak için bize geliyorlardı. Ya biz bu kadar şey mu, ekonomi bu kadar kötü mü oldu acaba? Yani bazen Facebook'taki gruplara bakıyorum da adam Ukrayna'ya bile gitmek istiyor, orada yerleşmek istiyor. Ya diyor Ukrayna'ya nasıl yerleşebilirim? Ya düşünün, Ukrayna'da şu anda savaş var. Adam Türkiye'den demek ki umudunu bayağı kesmiş ki artık bir çıkar yol bulamamış. Bir şekilde yeniden bir umuta bağlamak için bir şekilde yurt dışına çıkmak istiyor. Yani bunalmış bazı insanlar bazen. Herkesin bir kendine göre bir planı var tabii. Ya zaten çoğu insan şu anda şeyi bekliyor. Seçimi bekliyor. Seçimden sonra artık herkes kararını verecek. Ne yapacak, ne olacak. Ama şimdi son günlerde işte Brezilya bayağı bir moda oldu. En güzel yanı da hiç vize olmaması. Evet, zor tarafı ne? Uzak oluşu, biletinin biraz pahalı olması. O da olacak o kadar. Hadi bakalım. Şimdilik bu kadar. Tekrardan size yeni videolar atacağım.